Geldiniz. Bugün Cherry Tiggo çekiyoruz. Arkasına geçelim. Modelini söyleyeceğiz. Bagajı kapatalım. Elektrikli bagaj var. 200T modeli.
290T modeli Chery'nin.
Evet.
Tiggo 7 Pro.
Evet. Tiggo 7 Pro. Böyle iç kapsamları ve dış kapsamları. Burada anahtarsız giriş var. Burada anahtar bozulursa giriş var. Çalışır anahtar. Burada da çok büyük lastikler var. A50 lastikler. Böyle farlar böyle A A A çizgisiz gidiyor. Burada Chery amblemi var, böyle gidiyor. Üçgen.
Chery amblemi mevcut.
Evet. Burada da ön kamera var. Gelelim buraya.
Araba gayet büyük.
Evet. Büyük.
Rahatlıkla sığılabilir.
Benzin deposuna bakalım.
Benzinli bu araç, evet.
Evet, benzinli.
Çok şıkmış.
Dizel değil, hibrit de değil, sadece benzin.
Evet, sadece benzinli bir aracımız var bu araçta.
Buraya bakalım. Elektrikli bagaj.
Elektrikli barja bağlı bir araç.
Evet. Evet, böyle. Bu arada bu araba 7 kişilik.
İstetmesi burada mevcut. Bu araba 7 kişilik olarak geçiyor, öyle mi?
Evet. Alt açalım. Bayağı ağır.
Evet, burada
Böyle saklama alanları var.
evet, büyük bir barjı varmış Kutlaycığım.
Evet. Bagajı kapatalım, içe geçelim.
Geçelim Kutlaycığım.
Sürücü koltuğuna. Sen sürücüye geç, ben vitesi attıracağım oradan.
Tamamdır.
Start stoplu frene basıp böyle yaptığında çalışıyor. Burada D var, manuel var. Manueldeyken artı eksi yapabiliyorsunuz. Burada böyle yana böyle yapıyorsunuz. Bu ne? Aragaz.
Hı hı.
Aragaz. Bu da R. R'de böyle şeyler var. Arka kamera.
360 derece mevcut.
360 derece kamera. Burada da ön kamera. Bu da arka kamera.
Evet, teşekkür ediyoruz Kutlaycığım.
Evet. Burada da P var. Basılıyor bunda. Burada klima ayarları mevcut. Burada ekranı var, açma var. Burada ses kapatma, ses açma var. Burada dörtlü var. Burada ev tuşu var. Onu bilmiyoruz. Bu ne? Bu oraya dönüyormuş. Burada telefon var. Burada da araç ayarları.
Burada da böyle basmalı var.
Aa,
Normalde buradan olur ama bunda buradan.
anladım. Çok iyiymiş.
Burada kablosuz şarj var. Burada modlar var. Eco, normal, sport.
Evet, ekranda görebiliyoruz bu arada. Hayalet gösterge bir ekrana mevcut aracımız.
Sporttayken bir şey göstereceğim. M'yi alırsanız daha da sport gidiyor.
Evet.
Ve burada elektronik mekanik el freni. Burada da auto hold özelliği var.
Evet.
D'deyken çalışıyor.
Peki kolçak kısmındaki bir şeye bakalım mı? Büyüklüğü nasıl Kutlaycığım?
Evet, ileri geri kayıyor. Şunu alalım.
Alalım.
Al. Evet, böyle. Böyle ileri kayıyor, geri de kayıyor.
Hı hı.
Böyle açılıyor.
Bayağı bir büyük.
Böyle
Bir dakika. Bayağı bir büyük saklama alanlı.
Böyle ileri geri var.
Evet.
Burada bardaklık var.
Evet, çok iyiymiş.
Kullanabiliyor. Burada da böyle gidebilsin diye eliniz.
Evet. Korna sesi bu şekilde.
Evet.
Kibar bir kornası var. Şık duyulabiliyor.
Burada da çok güzel görünen bir direksiyon var.
Evet. Mod kısımları burada.
Koyalım. Şuradan yapılıyor.
Evet, bu mod kısmı
Burada da kamera açılıyor.
kamera sistemi buradan açılıyor.
Evet. Burada diyor yokuş iniş desteği var.
Evet.
Cherry bu.
Aracımız 2024 modelde, doğru anlıyorum değil mi?
Evet. Evet.
Tüm gösterge işaretlerinde yapabileceğimiz tüm işlemler araç direksiyonunda da mevcut bu arada.
Evet.
Hepsi düşünülmüş burada.
Şurada konuşma butonu var.
Evet.
CarPlay özelliği olması lazım. Burada telefon var.
Evet.
Burada da
Bayağı bir şeyleri güzelmiş Kutlaycığım. Menfezleri hoş bir şekilde ayarlanmış.
evet. Bir şey göstereceğiz.
Buyurun.
Burada bu ekranın bir şey yapıyor. Burada ne var? Bu ne? Bilmiyoruz. Burada hız göstergesi var. Yani hız sabitleyici. Burada da hız sabitleyicisini kapatıyor.
Hı hı, çok güzelmiş. Aracın kapı kollarında, burayı da anlatabilirsin. Kapı kollarında aynalar, ayna ayarları, cam açma kapatma tuşları mevcut burada da.
Aa, aklıma bir şey geldi. Elektrikli. Evet.
Kontrolünü sağlayabiliyorsunuz. Kilitleme mekanizması da mevcut.
Evet. Bir şey göstereceğiz.
Dinliyorum Kutlay.
Elektrikli cam var böyle.
Elektrikli, evet.
Böyle. Burada Mercedes'in gibi ama Mercedes'in benzeri.
Evet.
Böyle yuvarlak diye böyle gidiyor. Burada dur senin tarafına gelip bir şey göstereceğim.
Bu arada elektrikli koltuk var.
Elektrik koltuklara mevcut. Evet, ayarlamaları. Aracın arka kısmı gayet büyük, geniş, rahat.
Ay bir şey göstereceğim, bir şey var.
Cepler mecbur.
Bir şey var koltuk ayarında. Burada bel desteği var.
Aa, bel desteği. Evet. Araçta bel desteği bulunuyor.
Bazı araçlarda olmaz.
Evet.
Ama yükseklik ayarı bozuk.
Evet.
Göstersek bir şey olmaz. Özür dileriz bozuk olduğu için. Diğer araca geçelim.
Diğer araçtan önce istersen bir kaputa da bakalım Kutlaycığım.
Olur.
Ben yardım edeyim mi sana açmak için?
Hı, dur.
Açabildin mi?
Ve amortisörlü, burada motor yok. Burası kaplı.
Evet Kutlaycığım.
Burada amortisörlü silecek suyu var.
Evet.
Burada yağ koyma yeri yok.
Hepsi burada mı? Burada hepsi ama kapalı bir konuma yerleştirilmiş şekilde.
Evet, burada yağ deposu gibi bir şey var ama yağ kancası yok. O enteresan.
Evet.
Burada olacakmış, yok. Yok.
Teşekkürler Kutlaycığım.
Diğer araca geçelim.
Katlanabilir aynalar galiba şey vardı.
Gösterelim.
Gösterelim.
Biraz geçik.
İstersen kapıları kapatalım Kutlaycığım. Kutlaycığım kapıları kapatalım kendiliğinden.
Dur. Gösterelim. Tüm
Evet, bu kapı kısmını da kapatalım.
böyle.
Evet.
Kalkmadı. Enteresan. Böyle.
Teşekkürler Kutlaycığım.
Diğer araca.